Zamanın birinde çikolataya karşı götüne bile acımayan Ercüment denen bir piç kurusu varmış. Bu piç her gece yatmadan önce çikolata çikolata diye ağlarmış. Bir sabah uyandığında odasının tam ortasında bir delik görmüş. Tam delikten aşağı bakarken birden yandım anam diye bağırarak altına sıça suça aşağı doğru düşmüş. Meğer bu yaramaz piçten kurtulmak için annesi ve babası Ercüment uyurken bir kuyu kazmışlar. Tam Ercü uyanıp delikten bakarken babası siktir git amına kodumun piçi deyip tekme atmış. Dört ayak üstüne düşen şanslı piç Ercü bir bakmış ki çikolata dolu bir yere düşmüş. Hemen oturmuş, ilk gördüğü çikolatayı Serengeti ormanlarındaki aslanların küçük antilop yavrularını kemirdiği gibi ağzını şapırdata şapırdata yemeye başlamış görgüsüz piç. Tam son lokmayı da ağzına atacakken çikolataların içinden çıkan yaşlı simsiyah bir dayı senin ananı bacını sikerim, sen kimin malını yiyorsun aç köpek deyip elindeki asayı Ercü'nün kafaya vurarak bayıltmış. Siz siz olun, kimsenin çikolatasını yemeyin.